Yöneylem Araştırması Ünite altı Özet. Her doğrusal karar probleminin, gerçekte, asıl ve ikil olarak adlandırılan, birbiriyle yakından ilişkili iki ayrı modeli vardır. Asıl model, ilgilenilen ve en iyi çözümü aranan problemdir. Doğrusal programlama problemleriyle ilgili çözüm teknikleri, genellikle asıl modelin çözümüne odaklanır. İkil model ise, asıl modelin parametrelerini kullanarak oluşturulan ve karşıt yönde bir amaç fonksiyonuna sahip olan diğer modeldir. Asıl problem genellikle, kaynak kısıtları altında en büyük kazançlı ürün imal etme veya satma problemi olarak tanımlanırken, ikil problem, asıl problemin karşıtı olarak, kar kısıtları altında en düşük maliyetle kaynak satın alma problemi olarak ortaya çıkar. Asıl ve ikil problemlerin çözümleri arasındaki ilişkiler, üç temel özellik üzerinden açıklanabilir. Zayıf ikillik özelliği, her iki problemin uygun çözümleri arasındaki ilişkiyi tanımlar. Güçlü ikillik özelliği, her iki modelin de en iyi değerlerinin eşit olduğunu belirtir. Aylaklığın tamamlayanı özelliği, en iyi çözümleri ilişkilendirir. Asıl modelin son simplex tablosu veya en iyi çözümünü gösteren simplex tablosu verildiğinde, ikil değişkenlerin değerlerini bu tablodan okumak mümkündür. Son simplex tablosunda, başlangıç temel uygun çözüme karşı gelen değişkenlerin indirgenmiş maliyetlerinden ikil değişkenlerin değerleri bulunabilir. Bazı durumlarda, bir doğrusal programlama probleminin asıl modelini çözmek yerine ikil modelini çözmek, işlem yükü açısından daha kolay olabilir. İkilliğin doğrusal programlamanın en önemli konularından biri olmasının başlıca nedeni, ikil modelin, asıl problemle ilgili önemli ekonomik açıklamalar ve yorumlar yapma olanağı sunmasıdır. Gölge fiyatlar olarak da adlandırılan ikil değişkenler, kaynakların birim değerlerini verir. Gölge fiyatların hesaplanması, karar vericilere, kazançlarının ne kadarının her bir girdiden kaynaklandığını belirlemede yardımcı olur.